Çöz Öğren kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde işçi havuz problemleri ile ilgili bir testimiz var. Bu testi çözeceğiz. Soru çözümü esnasında sizlere kısa konu anlatımları yapacağım. Gerekli ayrıntıları soru çözümü üzerinden vereceğim. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Murat bir işi tek başına on beş saatte, Serdar ise aynı işi otuz saatte yapabiliyormuş arkadaşlar. Murat ve Serdar bu işi birlikte kaç saatte yapar? Normalde denklem çözecektik fakat arkadaşlar ben size kısa bir yol söyleyeceğim. Eğer iki kişi varsa, mesela burada Murat'la Serdar'ın olduğu gibi. E, şimdi kısa bir konu anlatım yapayım burada, sonra hemen sorumuza geçeceğiz. Arkadaşlar eğer ikisi de aynı süre içerisinde yapıyorsa, mesela Murat da on günde, diğeri de on günde ya da on saatte yapıyorsa, birlikte deyince hemen ne yapıyorsunuz? Herhangi birini ikiye böldüğünüzde bakın bir kat varsa arada, yani aynı, aynı sayıya eşitse verilen sayılardan herhangi birini ikiye böldüğünüzde ne yapacaktır? beş günde diyeceksiniz ya da beş saatte. Ya da şöyle diyelim arkadaşlar. Aynı burada olduğu gibi Murat on beş saatte, e, Serdar ise otuz saatte demiş. Bakın burada da bir kata iki kat oran var değil mi? Burada eşitti. Burada bir kata iki kat. Yani burada iki kat olduğu için arkadaşlar yine büyük olanı, burada dikkat ediyorsunuz aynısı değil, büyük olanı. Çünkü biri on beş, biri otuz. otuzu katın bir fazlasına böldüğünüzde, yani üçe böldüğünüzde ne olacaktır arkadaşlar? Atıyorum on günde ya da on saatte diyeceksiniz. Eğer üç kat varsa arkadaşlar mesela e, nedir burada? Biri dört olsun, biri dört günde, diğeri on iki günde olsun arkadaşlar. Aralarında ne kadar fark var? Yani ne kadar kat var? üç katlık bir fark var değil mi? Her zaman büyük olan verileni katın bir fazlasına böleceksiniz. üç katsa siz dörde böleceksiniz. on iki bölü dörtten üç saatte ya da üç günde birlikte yaparlar diyeceksiniz. O halde bu sorumuzda arkadaşlar ne yapmamız lazım? Arada iki kat fark varsa büyük olanı, yani otuzu neye bölmeniz gerekiyor arkadaşlar? iki kat olduğu için katın bir fazlasına böleceksiniz. Yani üçe böldüğünüzde cevabımız nedir? on gün ya da on saattir diyeceğiz. Evet, bunu denklem olarak da göstereceğim ilerleyen sorularda. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir işi Ahmet ile Mehmet birlikte on günde yapabilmektedir diyor. Ahmet tek başına on dört günde yapıyorsa Mehmet tek başına kaç günde yapar diyor. Ahmet'e on dört dersek Mehmet X ise arkadaşlar birim gün cinsinden yazmamız gerektiği için, yani bir günde yapılan iş miktarı üzerinden gitmemiz gerektiği için Ahmet'e bir bölü on dört, Mehmet'e bir bölü X dediğimizde toplamda on günde yapıyorsa arkadaşlar bir bölü on.
Yani birlikte bir günde işin onda birini yaparlar diye düşünmemiz gerekiyor. Evet, burada x'i bulmamız gerekiyorsa bir bölü on dördü karşı tarafa attığımızda bir bölü x'imiz ne oldu? bir bölü on eksi bir bölü on dört oldu. Kısa bir şekilde şöyle yapalım. on dörtten hop ne yaptı? on çıktı arkadaşlar. Ne olur? dört bölü on kere on dörtten yüz kırk. Bu şekilde yazdığımızda, ters döndürdüğümüzde yani x'imiz yüz kırk bölü dört. Yani ne yapar arkadaşlar? ikiye böldük yetmiş. ikiye bir daha bölersek otuz beş günde yapar diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar Damla ve Nil bir işi birlikte on günde yapabilmektedir. İkisi birden işe başladıktan beş gün sonra Nil işten ayrılıyor. Kalan işi Damla on beş günde bitirdiğine göre Nil bu işin tamamını kaç günde bitirir? Arkadaşlar burada şunu yapmamız lazım. Damla D günde yapsın, Nil N günde yapsın. İkisi birlikte on günde yapıyorlarsa bir günde bir bölü D artı bir bölü N yaptığınızda işin onda biri biter değil mi? Bu şekilde bir denklemimiz hazırda dursun. Gelelim buraya. İkisi birlikte beş gün çalıştıktan sonra diyor arkadaşlar beş çarpı bir bölü D artı bir bölü N yapacağız. Bu aslında parantez içine yazdığım ikisi birlikte bir günde yaptıkları iştir. beş ile çarptığımızda beş günde yapılan iştir. Ardından ne olacakmış? Nil işten ayrılıyor. Yani bir bölü N yazmayacağım. bir bölü D yazarak devam edeceğim. Fakat kaç gün? on beş gün. Arkadaşlar on beş çarpı bir bölü D ya da on beş bölü D de yazabilirsiniz. Eşittir ne olacakmış? Ee, işin tamamı bitecekmiş. İşin tamamı yüzde yüzdür. yüzde yüz demek yüz bölü yüz gibi de düşünebilirsiniz. Yani her zaman işin tamamı bir olarak yazmanız gerekiyor. Şuradaki arkadaşlar bir bölü on bulduğumuz bir bölü onu şurada yazarsak ne olur? bir bölü on diye yazdığımızda beş çarpı bir bölü ondan bir bölü iki mi gelir? Pekala burası on beş bölü D. bir bölü ikiyi birin yanına attığımızda yani burada bir bölü iki artı on beş bölü D'miz var. Eşittir birdi arkadaşlar. Bunu buraya yolladığımızda on beş bölü D'miz ne oldu? bir bölü iki oldu yine değil mi? Çünkü birden bir bölü iki çıktığında içler dışlar yaptığımızda D'miz yani Deniz iki kere on beşten otuz günde yapacakmış. O halde Nil'i soruyor bana. D otuz arkadaşlar yerine yazdığımızda şu denklemde yerine yazalım. Yani bir bölü otuz artı bir bölü N dediğimiz eşittir bir bölü onmuş. E, pekala arkadaşlar bu ne olması lazım? İsterseniz direkt hatırlayın. Buraya on beş dediğimizde hani bir katı iki kat olduğunda e, büyüğü üçe bölecektik. Katın bir fazlasına böldüğümüzde çıkan sonuç on olduğu için N'miz buradan direkt on beştir diyebilirsiniz. Ya da bulmak isterseniz bir bölü otuzu buraya atarsınız. Yani bir bölü n eşittir bir bölü on eksi bir bölü otuzdan ne yapar arkadaşlar? otuz eksi ondan yirmi bölü ya da şöyle deyin, burayı üç ile çarpın. üç bölü otuzdan bir bölü otuz çıkarsa iki bölü otuz dediğimiz bir bölü n'ye eşittir. N'miz de arkadaşlar Ters çevirdiğimizde otuz bölü ikiden n'miz on beş olacaktır. Evet, cevabımız Ceyhan'dır. Eda'nın on altı günde yaptığı işi Fatma yirmi dört günde yapıyor. İkisi birlikte dört günde diyor arkadaşlar. Yani ikisini birer gün çalıştıracak olursak bir bölü on altı artı bir bölü yirmi dört bir günde birlikte yaptıkları iştir. dört günde diyor arkadaşlar. Bu ikisini ne yapacağız? dört ile çarptığımızda burası bir gündü. bir gün. dört ile çarptığımızda dört gün olur arkadaşlar. Eşittir. Ne olacakmış? Soru işareti, yani sorduğu kısım, yani işin kaçta kaçı. Evet, dördü direkt isterseniz şöyle çarptıktan sonra işlem yapabilirsiniz. dört bölü on altıdan bir bölü dört gelir. Artı dört bölü yirmi dörtten bir bölü altı gelir. Evet, burada kısaca yaparsak altı, dört daha ne yapar? on bölü dört kere altıdan yirmi dört yapar. O da ne yapar? ikiye böldüğümüzde beş bölü on iki olarak bulunur. Beşinci sorumuzda Ahmet bir işi on beş günde, Mert aynı işi on günde yap-, yapabiliyor. İkisi iki gün birlikte çalıştıktan sonra arkadaşlar yine bir bölü on beş artı bir bölü on deyip iki gün çalıştırıyoruz bunları. Çarpı iki diyeceğim. E, Mert işi bırakıyor. Mert hangisiydi arkadaşlar? on günlük olan Mert'ti. Ardından Ahmet devam ediyor. Ne kadar devam edecek arkadaşlar? X gün devam edecek. X çarpı hangisi? bir bölü on beş devam ettiğinde iş bitecekse arkadaşlar kaç günde biter diye soruyor. X'i bulmam lazım. Şurası ne yapar? Burayı ben otuzla birleştirirsem arkadaşlar ne ile çarpmam gerekiyor? iki ile burayı üç ile çarpmam gerekiyor. Yukarısı beş mi oldu topladığımızda? iki çarpı beş bölü otuz artı x bölü on beş oldu. Eşittir bir. İsterseniz şunu şöyle sadeleştirelim. on beş olsun. beş artı x bölü on beş oldu değil mi? Şöyle yazdığımızda tabanlar yani altlar eşit olduğu için eşittir bir ise arkadaşlar on beş bölü on beş bir yapacağı için şu kısım on beş olması için x'imizin de ne olması lazım? on olması gerekiyor. Evet, Ahmet kalan işi on günde yapar diyeceğiz. Eğer işin toplam yapılma süresi sor-, sorulsaydı buradaki ikiyi de eklemeyi unutmayacaktınız. iki, on daha on iki diyecektiniz. Sorulara dikkat ediyorsunuz. Bir işi tek başına on beş günde bitirebilen bir kişi beş gün çalıştıktan sonra yanına bir yardımcı alıyor. Arkadaşlar bir işi tek başına on beş günde bitiriyorsa bir günde bir bölü on beşini yapar. Pekala bu beş gün çalıştıysa beş çarpı bir bölü on beş dedikten sonra iş yapılmaya devam ediyor fakat yanına bir yardımcı alıyor. Yardımcının işi yapma süresi x olsun.
Kalan işi yardımcı ile birlikte dört günde diyor. dört çarpı bir bölü on beş var. Bir de bir bölü x var değil mi? İkisi birlikte ve iş bitiyorsa ne olacaktır? bire eşit diyeceğiz. Evet, buradan sonrasını nasıl yapacağız? beş bölü on beş dediğimiz bir bölü üçtür. bir bölü üçü bunun yanına attığımızda eksi bir bölü üç olarak gider. Şurayı biz düzenlersek arkadaşlar, isterseniz şurayı bir düzenleyelim. üç eksi birden iki bölü üç değil mi? iki bölü üç. Pekala şu dördü de atacak olursak ne olur arkadaşlar? Şu dördü attığımızda bölü olarak gidecektir. Şöyle altına yazabiliriz karşı tarafın. Burası gitti. Yani şuraya devam ediyorum. bir bölü on beş artı bir bölü x dediğimiz ne oldu? Söyleyin bakalım. Hatta şunu da sadeleştirelim. iki oldu. bir bölü altı mı oldu? Evet, bir bölü altı. bir bölü on beşimizi bir bölü altının oraya yolladığımızda bir bölü x eşittir bir bölü altı eksi bir bölü on beş oldu. Bunu da pratik olarak yaparsak on beşten altı çıktı. Evet, dokuz bölü altı kere on beşten doksan mı? Eşittir bir bölü x ise bunlar sadeleşti. bir bölü on oldu arkadaşlar. X'imiz direkt ne oldu? on sayısına eşit oldu. Diyor ki x'i zaten soruyor. Tek başına işin tamamını kaç günde yapar diye soruyor. X zaten işi e, kaç günde yapacağı süreydi arkadaşlar. O yüzden direkt cevabımız ondur diyeceğiz. A B C işçileri bir işi yalnız başlarına sırasıyla on iki, on sekiz ve otuz altı günde yapıyormuş. A, B, C bu şekilde yazdım. Arkadaşlar on iki, on sekiz ve otuz altı diye yazdık. Peki bir günde ne kadar yapar? on iki günde yapıyorsa bir bölü on iki, bu bir bölü on sekiz, bu da bir bölü otuz altı yapar değil mi? Pekala bunlar üçü birlikte işe başladıktan iki gün sonra, yani iki çarpı bir bölü on iki artı bir bölü on sekiz artı bir bölü otuz altı diyorsunuz. Artı A işçisi işi bırakıyor. Yani A dediğimiz bir bölü on ikilik olan bırakıyormuş. Kalan işi B ve C birlikte tamamlıyor. Kaç günde? X gün B ve C'yi çalıştıralım. Yani bir bölü on sekiz ile bir bölü otuz altıyı çalıştırdık. Eşittir iş tamamlandıysa bire eşitliyoruz. Evet, burada ne yapmamız lazım? İsterseniz iki ile dağıttıktan sonra da işlem yapabilirsiniz. Ya da direkt bunu nerede birleştirelim? yetmiş ikide. altı ile dört ile iki ile yaptığımızda ne yapar? Altlar yetmiş iki olur. altı dört daha on, iki daha on iki. on iki bölü yetmiş ikiden altı gelir değil mi? Yine bir bölü altı gelir. iki çarpı bir bölü altıdan ne gelir burası? bir bölü üç. bir bölü üçü birin olduğu yere attığımızda yani x çarpı şurası. Bunu da iki ile genişlettim. Ee, üç bölü otuz altı oldu. Eşittir ne oldu arkadaşlar? bir eksi bir bölü üç oldu değil mi? üç eksi birden iki bölü üç oldu. üç bölü otuz altı zaten bir bölü on iki yapar. Yani x bölü on ikimiz eşittir iki bölü üç ise Sadeleştirme de yapabilirsiniz ya da içler dışlar yaptığınızda üç x eşittir iki kere on ikiden yirmi dört. Bir x'imiz ne yapar arkadaşlar? sekiz yapacaktır. İşin tamamı kaç günde diyor. Bakın dikkat edin, sekiz demeyeceğiz hemen. X'imiz burada sekizdir. İşin tamamı derken başında da iki gün daha çalışmışlığımız vardı birlikte. sekiz, iki daha toplamda toplam on günde biter diyeceğiz. sekizinci sorumuzda A işçisi bir işi tek başına üç A günde, B işçisi aynı işi tek başına altı A günde. Bakın yine üç A ve altı A var arkadaşlar. Kaç kat? iki kat değil mi? iki kat. iki katsa her zaman bir fazlasını bölecektik katın. Yani büyüğü, yani altı A'yı katın bir fazlası yani üçe böldüğümüzde birlikte iki A günde yapar diyeceğiz. dokuzuncu sorumuzda bir işi Alper ile Mehmet yirmi dört günde, Alper ile Hakan on iki, Mehmet ile Hakan on sekiz diyor. Hemen bunu denklem haline dönüştürelim arkadaşlar. Ne yapacağız? bir bölü A artı bir bölü M dediğimiz bir bölü yirmi dört diyeceğim. Evet, bir bölü A ile bir bölü H diyeceğim artık. bir bölü A artı bir bölü H. Ahmet ile Hakan eşittir bir bölü on iki. Peki burada da Mehmet ile Hakan diyor. bir bölü M artı bir bölü H dediğimiz bir bölü on sekiz olacak. Pekala, topladığınızda arkadaşlar hepsinden ikişer tane geliyor değil mi? iki tane bir bölü A gelecek, bir bölü M gelecek, bir bölü H gelecek. Ve toplam ne olacaktır? bir bölü yirmi dört, on iki, on sekiz toplandığında isterseniz altları nerede birleştirelim yine? yetmiş ikide burayı üç ile genişletmemiz lazım. Burayı altı ile yetmiş iki olması için burayı dört ile değil mi? Yukarılar ne oldu? üç, altı, dokuz, dört daha on üç mü oldu arkadaşlar? on üç bölü yetmiş iki oldu. Alper yalnız başına kaç günde yapar dediği için bir bölü M ile bir bölü H'nin değerini yerine yazacağız. Yani bir bölü on sekizi burada kullanmam gerekiyor. bir bölü A burada kalsın. Yani sorumuz şöyle oldu. iki tane bir bölü A artı bir bölü on sekiz eşittir on üç bölü yetmiş iki oldu değil mi? Şimdi burada arkadaşlar ne yapmamız lazım? ikiyi de aslında bölü olarak geçirebilirsiniz buraya. bir bölü on sekizde buraya attığımızda arkadaşlar bir bölü A'mız eşittir on üç bölü yüz kırk dört eksi bir bölü on sekiz ama ben bunu kaçla çarpayım arkadaşlar? sekiz ile çarptığımda sekiz bölü yüz kırk dört olur değil mi? Evet, on üçten sekiz çıktı arkadaşlar. beş bölü ne yapar? yüz kırk dört olur. beş bölü yüz kırk dört. bir bölü A beş bölü yüz kırk dört ise A'mız yüz kırk dört bölü beş olarak bulunacaktır. Son sorumuzdayız arkadaşlar. Ali bir işin Ahmet'in yaptığı sürenin iki katı, Mehmet'in yaptığı sürenin üçte biri sürede yapıyor. Şimdi Ali, Ahmet ve Mehmet var. üç kişi var.
Bunların yaptıkları süreleri yazacak olursak Ali Ahmet'in yaptığı sürenin iki katı. Ahmet x sürede yapsın. Bu iki x olur değil mi? Mehmet'in yaptığı sürenin aynı kişi yani Ali Mehmet'in yaptığı sürenin üçte biri sürede. O zaman Mehmet altı x sürede yapması lazım ki Ali onun üçte biri yani iki x süre olması lazım. Üçü birlikte on iki günde yapıyorlarsa yani bir bölü iki x dediğimiz, bir bölü x dediğimiz ve bir bölü altı x dediğimiz şey toplamda bir bölü on iki olması gerekiyormuş. Hemen altları arkadaşlar altı x ile birleştirirsek burayı üç ile, burayı altı ile, burayı bir ile genişlettiğimizde arkadaşlar yukarısı üç, altı ne yaptı? dokuz oldu. Bir daha on. on bölü altı x dediğimiz bir bölü on iki olacaktır. altı ile on ikiyi sadeleştirin ya da içler dışlar direkt yapın. altı tane x eşittir on çarpı on ikiden yüz yirmi. altıya böldüğümüzde x'imiz arkadaşlar yirmi olacaktır. Ali yalnız başına bu işi diyor. Ali iki x'te arkadaşlar iki tane yirmiden ne yapar? Evet, cevabımız kırk günde yapar diyeceğiz. Arkadaşlar ilk testimiz bitmiş durumda. Bir diğer testimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.